İsmim Yaşar Kılıç. Ankara Elvankent'ten geliyorum. Belimde biraz fıtık arızası vardı, duramıyordum. İlaç da kullandım. İlaçlar da fayda etmedi. Ondan sonra yürümede, yürümede şimdi bir iki adım atıyorum, hemen oturmam gerekiyor. Ağrılar dayanılmaz bir hale geldi.
Evet, bugünkü hastamız yetmiş yaşında, sağ bacak bel ağrısıyla geldi. Sağ ayak bileğinde ve parmaklarında ciddi bir güçsüzlüğü var ki yürürken takılıp düşecek boyutta. Şimdi hastamızı inceledik, yap, gerekli tetkiklerini yaptık. Sağ L dört beş bölgesinde büyükçe bir kopmuş parça fıtığı olduğunu gördük. Ve şimdi onu endoskopik yöntemle kapalı bir şekilde ameliyatını gerçekleştirip sağlığına kavuşturmayı planlıyoruz. Bekliyoruz hastamızı, geldiği anda başlayacağız. Evet, hastamızın ameliyatını gerçekleştirdik. Sağ L dört beş düzeyinde geniş tabanlı, kapsül altında serbest parça dediğimiz parçamız vardı. Bunu endoskop yardımıyla çıkardık ve o serbest parça dediğimiz fıtığı yerinden aldık. Hastamızın uyanmasını bekliyoruz.